Sarvi gullar naqshi.
Değerli izleyenler, Ata Yurdunda Gezinti adıyla sunduğumuz programımızın bu bölümünde Moğolistan topraklarında bir gezinti yapacağız. Siz sevgili izleyicilerimize Moğolistan hakkında kısa bilgiler vereceğiz. Bu bilgilerden sonraki yorumu Moğolların Türklüğü konusunu da siz saygıdeğer izleyicilerimiz değerlendireceklerdir. Ayrıca atalarımızın en eski yazılı metinlerini, Bilge Kağan abidelerini tanıtacağız. 15.000 yıl önce yapılan Çin ikazını Bilge Kağan'ın ağzından dinleyeceksiniz. Şimdi size içinde bulunduğumuz Moğolistan toprakları hakkında bilgiler verelim. 13. yüzyıl başında Moğolların birliğini sağlayan Cengiz Han'ın Asya'da kurduğu imparatorluğa Moğolistan Cumhuriyeti adı veriliyor. Asya'da İsa'dan sonra 3. yüzyılda etnik topluluk olarak beliren Sienpi'lerin parçalanmasından sonra Çinkay bölgesinde Tuyunkuğular, Leoha'dan Kıtanlar, Yukarı Amur'da da Çin ile ilişki kurarak kentleştiler. Bir bölümü ise Kara Kitan adıyla Aral'dan Hani'ye kadar olan bozkırlar üstünde egemenlik kurdular. Yukarı Amur'daki Şiveylerin Mongfu koluysa önderleri Yesügey Bahadır'ın çabalarıyla Moğol Birliği'ni kurmaya çalıştı. Ama Yesügey'in ölümü 1167 üzerine dağıldılar. Yesügey öldüğü sırada oğlu Timuçin babasının başaramadığı Moğol Birliği'ni kurmaya girişti. Timuçin'in eski düşmanları Merkitleri etkisiz kılmasından ve Karayiplerin de katılmasıyla birliğin sağlanmasından sonra öteki kabilelerde Moğollara katıldılar. Harzemşahlarla yapılan savaştan sonra Onon Irmağı kıyısında toplanan kurultayda Timuçin Han ilan edilerek Cengiz Han'ını aldı. Cengiz Han devleti güçlendirdikten sonra Tangutları yendi ve Kuzey Çin'in bir bölümünü işgal ederek Pekin'i kuşattı. Çin devleti Çin'de yerleşmiş Kitanları kovarak kurulmuş bir devletti. Çin hükümdarı Çinli bir prensesi Cengiz Han'a vererek barış istedi. Ama barış sürekli olmadı. Cengiz Han 90 Çin kentini yerle bir ederek 1215'te Pekin'i ele geçirdi. Çin'i egemenliği altına aldı. Cengiz Han'ın Çin'i ele geçirmesi üzerine Harzemşahların hükümdarı gönderdiği bir kurulla dostluk gösterdi.
Ancak bir Moğol kervanının Otrar kentinde saldırıya uğraması üzerine Cengiz Han Otrar valisinin teslimini istedi. Harzemşahlar bunu kabul etmeyince de Otrar'ı ele geçirdi. Oğulları Ogeday ve Çağatay'ı kentin yönetimiyle görevlendirdi. Buhara'yı, Semerkant'ı aldıktan sonra bütün Harzem'i, Horasan'ı, doğudaki öteki İslam toprakları ile Hindistan'dan Hazar Denizi'ne kadar olan bölgeyi ve Güney Rusya'yı aldı. Cengiz Han ölmeden önce geleneğe uyarak topraklarını oğulları arasında paylaştırdı. Ölümünden sonra yerine geçmek üzere oğlu Ogeday'ı seçmişti. Ülke dörde bölünerek Ögeday'ın önderliğinde Çağatay, Tuli ve daha önce ölmüş bulunan Çuçi Han'ın oğulları Batu Han ile Togay Timur tarafından yönetildi. Moğol İmparatorluğu'nun parçalanmasından sonra kurulan bazı devletleri de şu şekilde özetleyebiliriz. Cengiz'in kurduğu imparatorluk parçalandıktan sonra Çuçi ve oğulları Kıpçak İmparatorluğu'nu kurdular. Bu imparatorluk yıkıldıktan sonra Çuçi'nin oğlu Batuhan Altın Ordu Devleti'ni kurdu. Öteki oğlu Togay Timur'un yerine geçen Muhammed Han ve Hacı Giray da Kazan ve Kırım hanlıklarını kurdular. Yine Cengiz Han'ın soyundan gelen Timur, Timur İmparatorluğu'nu, Cengiz Han'ın soyundan gelen Babür Şah da 1526'da Babür İmparatorluğu'nu kurdular. Cengiz Han ölümünden önce ülkeyi oğulları arasında paylaştırdığı zaman Çağatay Han'ın payına Türkistan ve Afganistan düşmüştü. Çağatay'ın kurduğu devlet sonra oğulları tarafından yönetildi. Ama asıl Çağatay Han'ın ölümünden bir süre sonra Çağatay Devleti kurulmuş oldu. Önce Kara Hülagu, sonra Çağatay'ın oğlu Yisü Möngke Han oldular. Ölümünden sonra 1259'da kardeşleri taht kavgasına giriştiler. Çağatay'ın torunu Algu, Orta Asya'nın yönetimini kardeşlerinden Arık Büke adına üzerine aldıysa da daha sonra bağımsız davranmaya başladı. Arık Büke ölünce yönetim Ögeday'ın torunu Kaydu'ya geçti. Daha sonra hükümdar olan Tarmaş İslamlığı kabul ederek Alaaddin adını aldı ve Çağataylar da yavaş yavaş İslamlaştı. Çağataylar 16. yüzyılda Maveraünnehir'den sürüldüler. Oryat ya da Kalmuk adı verilen Batı Moğolları dört gruba ayrıldı. Bunlardan Çorosların kurduğu imparatorluk Rus ve Çin saldırılarıyla yıkıldı. Çağataylılar özellikle 16. yüzyılda zengin bir sanat ve edebiyat aşamasına ulaşmışlardır.
Tülü'nün oğlu Hülagu, İlhanlı Hanlığı'nı Kubilay'ın Büyük Han Möngke ile savaşmasından yararlanıp İran, Maveraünnehir, Suriye ve Mısır'ı ele geçirmek üzere sefere çıktı. Hasan Sabbah'ın Alamut Kalesi'ni aldıktan sonra Güney Mezopotamya'yı ele geçirdi.
Ve
Kubilay 1260'tan sonra İlhanlı İmparatorluğu Batı Fırat'a kadar yayıldı. Selçuklu toprakları Kafkasya ve Fars eyaleti İlhanlı İmparatorluğu'na katıldı. İlhanlılar Pekin'deki Büyük Han'a bağlıydılar. Hülagu'nun yerine geçen oğlu Abaka bayındırlığa önem verdi. Abaka'dan sonra kardeşi Ahmet ülkeye egemen oldu. Ama Abaka'nın oğlu Argun tarafından tahttan indirildi. Argun, Musevi olan vezir Saadüddin Devle ile geniş yetkiler aldı. Argun ve Saadüddin Devle öldü 1291'de. Tahta geçen sonra aynı sülaleden hükümdar olan Han Baydu kısa zamanda tahttan uzaklaştırıldı. Çıkan karışıklıklarda iktisadi durum bozuldu. Altın Ordulular ve Memlukluların saldırısı imparatorluğu sarsıntıya da uğrattı ama bu sarsıntı zamanla geçti. Gazan ve öteki yöneticiler Sünniliği benimsediler. Gazan Suriye'yi aldı. Onun 1300 Olcaytu Şiiliği benimsediği için halk arasında ikilik baş gösterdi.
üzerine tahta çıkan
Oğlu Ebu Said yeniden Sünniliğe döndü ve Kafkasya yaptığı sefer sırasında öldü. Ölümünden sonra imparatorluğun durumu sarsıldı. Birçok bölge imparatorluktan ayrıldı. Altın Ordu Devleti Azerbaycan'ı ele geçirdi ve İlhanlılar sülalesi sona erdi. İlhanlılar döneminde edebiyat ve tarih alanında önemli eserler gerçekleştirildi. Yazı dilleri Farsçaydı. Türkçeyi hemen hemen kullanmadılar. Çin, Moğol Mengü'nün kardeşi Kubilay tarafından 1214-1200 Honan eyaletinin egemeniydi.
Moğol hükümdarı İmparatorluğu. Çin'de
Sung sülalesine son vererek Çinlileri vergiye bağladı. Moğolistan'a 1260'ta dönerek Han ilan edildi. Ogeday'ın torunu Kaydu bastırıp Moğol tahtının tek hakimi oldu.
nasıl dönümden
Han Balık'ı imparatorluğun merkezi yaptı. 1276'da bütün Çin'i ele geçirdi ve burada Yuen adıyla 1274-1292 yıllar arasında Japonya, Birmanya, Java, Annam ve benzeri yerlerde başarılı seferler düzenledi.
sülalesi
Kubilay'dan sonra gelen hanlar başarısız yöneticilerdi. Moğolların görevlerini kısıtlayarak Çinlilere çok büyük yetkiler verdi. 1368'de Hung Fu kendini imparator ilan ederek Ming sülalesini kurdu ve Moğolları egemenliği altına aldı. Dış Moğolistan 1921'de Çin'den ayrıldı. 1924'te Moğolistan Halk Cumhuriyeti adını aldı. 1945'te Çin, Moğolistan'ın egemenliğini tanıdı. İç Moğolistan'sa Çin'in özerk bir ili durumuna geldi. İşte burada kurulmuş olan imparatorluklardan birisi de Bilge ve Kültüğün Kağanların kurmuş oldukları imparatorluktur. Bu imparatorluk adına dikilen Bilge Kağan Abidesi'nin Doğu cephesinde yazılı metinleri siz değerli izleyicilerimize olduğu gibi
Aktarmak istiyoruz.
Tanrı gibi Tanrı yaratmış Türk Bilge Kağan. Sözümü iyice işit. Tanrım yardım ettiği için Türk halkı üzerine Kağan oturdum. Oturdum, ölecek gibi düşünen beyleri, milleti yere dikilmiş gözü yukarı baktı. Bu zamanda kendim oturup bunca ağır töreyi dört taraftaki halka kabul ettirdim. Üste mavi gök, altta yağız yer kılındıkta ikisi arasında insanoğlu kılınmış.
İmdadın Bumin
İnsanoğlu Kağan, İstemi Kağan oturmuş. Oturarak Türk milletinin ilini, töresini tutuvermiş. Düzene sokuvermiş. Dört taraf hep düşman imiş. Ordu sevk ederek dört taraftaki milleti hep almış, hep tabi kılmış. Başlıya baş eğdirmiş, dizliye diz çöktürmüş. Doğuda Kadırgan Ormanı'na kadar, batıda Demir Kapı'ya kadar kondurmuş. İkisi arasında pek teşkilatsız Göktürk'ü düzene sokacak öylece oturuyormuş. Bilgili Kağan imiş.
Yulduz To'rtinchi javobi do'sti yadrodan kelyapti bu.
Cesur Kağan imiş. Buyruğu bilgiliymiş tabi. Cesur imiş tabii. Beyleri de milleti de doğruymuş. Onun için ili öylece tutmuş tabii. İli tutup töreyi düzenlemiş. Kendisi öylece vefat etmiş. Yasçı, alalayıcı doğuda gün doğusundan Böklü çölü kalk. Çin, Tibet, Avar, Bizans, Kırgız, Üç Kurukan, 30 Tatar, Kıtay, Tatabi, bunca millet gelip öyle ünlü Kağan imiş.
Ondan sonra küçük kardeşi Kağan olmuş. Tabii oğulları Kağan olmuş tabii. Ondan sonra küçük kardeşi büyük kardeşi gibi yaratılmamış olacak. Oğlu babası gibi yaratılmamış olacak. Bilgisiz Kağan olarak oturmuşlar. Kötü Kağan oturmuştur. Buyruğu da bilgisizmiş tabii. Kötü imiş tabii. Beyleri, milleti ahenksiz olduğu için, Çin milleti hilekar ve sahtekar olduğu için, aldatıcı olduğu için, küçük kardeş ve büyük kardeşi birbirine düşürdüğü için, bey ve milleti karşılıklı çekiştirdiği için, Türk milleti il yaptığı ilini elden çıkarmış. Kağan yaptığı Kağan'ını vermiş. Çin milletine beylik erkek evladını kul kılmış. Hanımlık kız evladını cari olarak vermiş. Türk beyleri Türk adını bırakmış. Türk beyler Çin adını tutarak Çin Kağan'ına itaat etmiş. 50 yıl işi gücü vermiş. Doğuda gün doğusunda Böklü Kağan'a kadar ordu sevk edivermiş. Batıda Demir Kapı'ya kadar ordu sevk edivermiş. Çin Kağan'ına ilini, töresini öylece vermiş. Türk halk kitlesi şöyle demiş. İlli millet idim, ilim şimdi hani? Kime için savaşıyorum? Kağanlı millet idim, Kağan'ım hani? Ne Kağan'a iş görüyorum? Gücümü kime veriyorum? Öyle deyip Çin Kağan'ına düşman olmuş. Düşman olup kendisini tanzim ve tertip edemediğinden yine Çin Kağan'ına tabi olmuş. Bunca işi gücü verdiğini düşünmeden Türk milletini öldüreyim, kökünü kurutayım dermiş. Yok olmaya gidiyormuş. Tanrım Türk milleti yok olmasın diye, millet olsun diye babam İlteriş Kağan'ı, annem İlbilge Hatun'u göğün tepesinden tutup yukarı kaldırmıştır. 17 erle dışarı çıkmış. Dışarı yürüyor diye ses işitip şehirdeki dağa çıkmış. Dağdaki inmiş, toplanıp 70 er olmuşlar. Tanrı kuvvet verdiği için babam Kağan'ın askeri kurt gibiymiş. Düşmanı koyun gibiymiş. Doğuya, batıya asker sevk edip toplanmış. Yığmış, hepsi 700 er olmuş. 700 er olup işsizleşmiş milleti cari olmuş. Kul olmuş milleti Türk töresini bırakmış, milleti ecdadımın töresince yaratılmış ve yetiştirilmiş. Tölüs, Tarduş milleti orada tanzim etmiş. Yapguyu Şad'ı orada vermiş.
Güneyde Çin milleti düşman imiş. Kuzeyde Bas Kağan, 9 Oğuz kavmi düşman imiş. Kırgız, Kurukan, Oğuz Tatar, Kıtay, Tatabi hep düşman imişler. Babam Kağan bunca zaman 47 defa ordu sevk etmiş. 20 savaş yapmış. Tanrı lütfettiği için illiği işsizletmiş. Kağanlığı kağansızlatmış. Düşmanı tabi kılmış. Dizliğe diz çöktürmüş, başlıya baş eğdirmiş. Babam Kağan öylece ili, töreyi kazanıp ölüp gitmiş. Babam Kağan için ilkin Bas Kağan'ı balbal olarak dikmiş. Babam Kağan öldüğünde kendim 8 yaşında kaldım. O töre üzerine amcam Kağan oturdu. Oturarak Türk milletinin tekrar tanzim etti. Tekrar besledi. Fakiri zengin kıldı, azı çok kıldı.
Mayli, mayli. Rahmat.
Amcam Kağan oturduğunda kendim prens, Tanrı buyruğu için 14 yaşımda Tarduş milleti üzerine şad olarak oturdum.
Shu akalarimizga, singillarimizga bir savolim borki, shu haqiqiy
Amcam Kağan ile doğuda Yeşil Nehir'e, Şantuk Ovası'na kadar ordu sevk ettik. Batıda Demir Kapı'ya kadar ordu sevk ettik. Kökmen'i aşarak Kırgız ülkesine kadar ordu sevk ettik.
Bir 16 yildir.
Yekün olarak 25 defa ordu sevk ettik.
Endi taxminan bir 3-4 yil, 5 yillargacha agar Farida kelishmasalar, sochilmaguncha.
13 defa savaştık. İlliği işsizleştirdik. Dizliğe diz çöktürdük, başlıya baş eğdirdik. Türgüş Kağan'ı Türk'ün milleti miydi? Bilmediği için bize karşı yanlış hareket ettiği, ihanet ettiği için Kağan'ı öldü. Buyruğu beyleri de öldü. Onok kavmi eziyet gördü. Ecdadımızın tutmuş olduğu yer, su, sahipsiz kalmasın diye az milletini tanzim ve tertip edip düzelttim. Bars Bey idi. Kağan adını burada biz verdik. Kız kardeşim prensesi verdik. Kendisi ihanet etti. Kağan'ı öldü, milleti cariye, kul oldu. Kökmen'in yeri, suyu sahipsiz kalmasın diye az Kırgız milletini tanzim ve tertip ettik, geldik. Savaştık. İlini geri verdik. Doğuda Kadırgan ormanını aşarak milleti öyle kondurduk. Öyle düzene soktuk. Batıda Kengü Tarban'a kadar Türk milletini öyle kondurduk, öyle düzene soktuk. O zaman da kul kulluğu, cariye cariye olmuştu. Küçük kardeş büyük kardeşini bilmezdi. Oğlu babasını bilmezdi. Öyle kazanılmış, öyle düzene sokulmuş ilimiz, töremiz vardı.
Türk Oğuz beyleri, milleti, işit. Üste gök basmasa, altta yer delinmese, Türk milleti, ilini, töreni kim bozabilecekti? Türk milleti vazgeç, pişman ol. Disiplinsizliğinden dolayı beslemiş olan Kağan'ına, hür ve müstakil iyi iline karşı kendin hata ettin. Kötü hale soktun. Silahlı nereden gelip dağıtarak gönderdi? Mızraklılar nereden gelerek sürüp gönderdi? Mukaddes Ötüken ormanının milleti. Gittin, doğuya gittin, batıya gittin. Gittiğin yerde hayrın şu oldu. Kanın su gibi aktı. Kemiğin dağ gibi yığıldı. Beylik erkek evladın kul, hanımlık kız evladın cariye oldu. O bilememenden dolayı, kötülüğün yüzünden dolayı amcan Kağan uçup gitti, ölüp gitti. Önce Kırgız Kağan'ını balbal olarak diktim. Türk milletinin adı sanı yok olmasın diye. Babam Kağan'ı, annem Hatun'u yükselten Tanrı, il veren Tanrı, Türk milletinin adı sanı yok olmasın diye beni de Türk milletinin üstüne Kağan yaptı. Varlıklı, zengin millet.
Kaan olmadım.
İçte aşsız, dışta donsuz, düşkün, perişan millet üzerine oturdum. Küçük kardeşim Kültü'nün iki şat birlikte anlaştık ve konuştuk. Babamızın, amcamızın kazanmış olduğu milletin adı sanı yok olmasın diye Türk milleti için gece uyumadım, gündüz oturmadım. Ölesiye, bitesiye çalıştım. Öyle kazanıp bütün milleti aç ve susuz bırakmadım. Evet, Türk milleti için gece uyumadım, gündüz oturmadım. Ölesiye, bitesiye çalıştım. Öyle kazanıp bütün milleti bırakmadım.
Ve susuz.
<clears throat> Ve devam ediyor. Ben kendim Kağan oturduğumda her yere gitmiş olan millet yaya olarak, çıplak olarak öte ite geri geldi. Milleti besleyeyim diye kuzeyde Oğuz kavmine doğru, doğuda Kıtay, Tatabi kavmine doğru, güneyde Çin'e doğru 12 defa ordu sevk ettim. Savaştım. Ondan sonra Tanrı buyurduğu için, devletim kısmet var olduğu için ölecek milleti diriltip besledim. Elbiseli kıldım. Fakir milleti zengin kıldım. Az milleti çok kıldım. Değerli ülkeliden daha değerli kıldım. Değerli Kağanlı'dan daha değerli kıldım. Dört taraftaki milletin her biri bana tabi oldu ve düşmansız kıldım. Hep bana itaat ettiler. 17 yaşımda Tangut'a doğru ordu sevk ettim.
Tangut milletini bozdum. Oğlunu, karısını, at sürüsünü, servetini orada aldım. Altı Soğdak'a doğru ordu sevk ettim. Milleti orada bozdum. Çinli 10 vali 50 bin askerle geldi. Iduk başta savaştım. O orduyu orada yok ettim. 20 yaşımda Basmıl Udukkut soyumdan olan kavim idi. Kervan göndermiyor diye ordu sevk ettim. 22 yaşımda Çin'e doğru ordu sevk ettim. Çaça General'ın 80 bin askeriyle savaştım. Askerini orada öldürdüm. 26 yaşımda Çin kavmi Kırgız ile beraber bana düşman oldular. Kemi geçerek Çik'e doğru ordu sevk ettim. Örpen'de savaştım. Askerini mızrakladım. Az milletini aldım. 27 yaşımda Kırgız'a doğru ordu sevk ettim. Mızrak batımı karı söküp Kökmen ormanını aşarak Kırgız kavmini uykuda bastım. Kağanı ile Songo ormanında savaştım. Kağanını öldürdüm, ilini orada aldım. O yılda Türgiş'e doğru Altın ormanını aşarak İrtiş Nehri'ni geçip yürüdüm. Türgüş kavmini uykuda bastım. Türgüş Kağan'ının ordusu ateş gibi, fırtına gibi geldi. Bolçu'da savaştık. Kağan'ını, Yapgusunu, Şad'ını orada öldürdüm. İlini orada aldım. Değerli izleyiciler, şimdi de Bilge Kağan Abidesi'nin kuzey yazısını okumak istiyorum. Tanrı gibi gökte olmuş Türk Bilge Kağan'ı. Bu zamana oturdum. Sözümü tamamıyla işit. Bilhassa küçük kardeş, yeğenim, oğlum, bütün soyum, milletim. Güneydeki Şatlık beyleri, kuzeydeki Tarkat Buyruk beyleri, 30 Tatar, 9 Oğuz beyleri, milleti. Bu sözümü iyice işit, adam akıllı dinle. Doğuda gün doğusuna, güneyde gün ortasına, batıda gün batısına, kuzeyde gece ortasına kadar onun içindeki bütün milletler hep bana tabidir. Bunca milleti hep düzene soktum. O şimdi kötü değildir. Türk Kağan'ı Ötüken ormanında oturursa memlekette sıkıntı yoktur. Doğuda Şantuk Ovası'na kadar ulaşmama az kaldı.
Denize ordu sevk etti.
Güneyde 9 Ersin'e kadar ordu sevk ettim. Tibet'e ulaşmama az kaldı. Batıda İnci Nehri'ni geçerek Demir Kapı'ya doğru ordu sevk ettim. Kuzeyde Yirbayırku yerine kadar ordu sevk ettim. Bunca yere kadar yürüttüm. Ötüken ormanından daha iyisi hiç yokmuş. Memleket olacak yer Ötüken ormanıymış.
Bu yerde oturup Çin milletiyle anlaştım. Altını, gümüşü, ipeği, ipekliği hiçbir sıkıntıya maruz kalmadan veriyorlar. Çin milletinin sözü tatlı, ipekli kumaşı yumuşak imiş. Tatlı söze yumuşak ipek kumaşla aldatıp uzak milleti öylece yaklaştırıyormuş. Yaklaştırıp kondurduktan sonra kötü şeyleri o zaman düşünüyormuş. İyi bilgili insanı, iyi cesur insanı yürütmüyormuş. Bir insan yanılsa kabilesine, milletine, akrabasına kadar barındırmazmış. Tatlı sözüne, yumuşak ipek kumaşına aldanıp çok çok Türk milleti öldün. Türk milleti yine öleceksin. Güneyde Çokay ormanına, Tögültün ovasına konayım dersen Türk milleti öleceksin. Orada kötü Çinli şöyle öğretiyormuş. Uzak ise kötü mal verir, yakın ise iyi mal verir deyip öğretiyormuş. Bilgi bilmez kişi o sözü alıp yakına varıp o yere doğru gidersen Türk milleti öleceksin. Ötüken yerinde oturup kervan kafile gönderirsen hiçbir sıkıntın yoktur. Ötüken ormanında oturursan ebediyen il tutarak oturacaksın. Türk milleti, tokluğun kıymetini bilmezsin. Acıksan tokluk düşünmezsin. Bir doysan açlığı düşünmezsin. Öyle olduğun için beslemiş olan Kağan'ının sözünü almadan her yere gittin. Hep orada mahvoldun, yok edildin. Orada geri kalanında her yere hep zayıflayıp ölerek yürüyordun. Tanrı buyurduğu için, kendim devletli olduğum için, Tanrım yardım ettiği için Kağan olup aç, fakir milleti hep topladım. Fakir milleti zengin kıldım. Az milleti çok kıldım. Yoksa bu sözümde yalan var mı? <clears throat> Değerli izleyiciler, şimdi de Türk Bilge Kağan'ın Türk milletine hitabının bir başka bölümünü sunuyorum. Türk beyleri, milleti bunu işitin. Türk milletini toplayıp il tutacağını bu taşa kazıdım. Yanılıp öleceğini yine bu taşa vurdum. Her ne sözüm varsa ebedi taşa vurdum. Ona bakarak bilin, şimdiki Türk milleti beyleri bu zamana itaat eden beyler olarak mı yanılacaksınız? Bu zamanda mı yanılacaksınız? Evet değerli seyirciler.
Metinleri şöyle bir gözden geçirdik. Kuzey Moğolistan'da yer alan bu metinlerin büyük bir bölümü tamamen tahrip olmuş. Biz orada bulunduğumuz zamanda o demir parmaklıklar tamamen sökülüp atılmıştı. Onları tamir ettirip efendim yeniden düzenledik. Başka bir programda yeniden birlikte olabilmek dileğiyle hepinize en güzel günler, en güzel yarınlar sizlerin olsun diyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.
Kuyov yigit mardona. Kelin.